Çevresel faktörler kadın üreme sağlığında bizi oldukça etkileyen bir konudur. Kontrol edemediğimiz etkenlerin yanı sıra kontrol edebileceğimiz çevresel faktörler de vardır. Örneğin çok otoyola yakın yaşıyorsak veya sürekli trafikte kaldığımızda ağır metal yükümüz oldukça artmaktadır. Bunun yanı sıra karaciğer detoksifikasyon sistemlerimiz iyi çalışmadığında günlük yaşamda maruz kaldığımız ağır metalleri atmamız oldukça zorlaşmaktadır. Bu da her şey olduğu gibi üreme sağlığını, yani gebe kalma şansımızı da kötü etkilemektedir. Bunun yanı sıra en önemli çevresel faktör, kontrol edebileceğimiz bir faktör olan beslenmedir. Beslenmede özellikle dengeli ve sağlıklı beslenmek, bunun tabii bu şekilde söylediğimizde içi birazcık boş gibi gelmekte. Ancak organik içerikler, daha çok paketsiz gıdalara ve evde yapılan yiyeceklere yönelmek, bol su tüketmek, mineral ve vitaminlerden zengin beslenmek bize bu konuda faydalı olacaktır. Yeterli olmadığı noktada takviyelerle yine bu konuda destek olabilmekteyiz. Yine en önemli çevresel faktörlerden bir tanesi stres, bir diğeri de yine bizim elimizde olan bırakabileceğimiz sigara. Sigara hem kadın hem erkek üreme sağlığını oldukça negatif etkileyen bir faktördür. Oksidatif stres dediğimiz zaten her an, e, oksijen harcadığımız her ana e, maruz kaldığımız bir faktörü daha da kötüleştirmektedir. Oksidatif stresle baş edebilmek için bazı özel takviyeler, bazı özel serumlarla da yine destek olabileceğimiz gibi bunun yanı sıra sigara bırakılması oldukça önemlidir.